Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef şampiyonunun belirleneceği iki günlük büyük mücadelenin sonucu belli oldu. Kıyasıya mücadelenin yaşandığı Eren Hasan finalinin ilk gününde puanlar belli olur olmaz her zaman olduğu gibi sizlerle paylaşan ilk kanalız. Emeğimizin karşılığını alabilmemiz için videoya bir beğeni bırakmayı çok görmeyin. Bu arada cumartesi günü Survivor'ın ilk bölümü yayınlanıyor. Kimin kazandığıyla ilgili analiz videomuzda kanalda izleyebilirsiniz. Gelelim finalin birinci gününde Hasan ve Eren'in aldığı puanlara. Hasan geceyi elli dokuz puanla tamamlarken Eren ise altmış beş puanla tamamladı. altı puanlık bir farkla Eren ikinci güne önde girdi. Sizce Hasan bu farkı ikinci günde kapatabilir mi? Fikir ve düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.